Merhaba. Rigel Remedy'nin frekansına hoş geldin. Nasılsın? Yolculuğuna ışık tutmak, içindeki sesi güçlendirmek için buradayım. Bugün burada kendi içsel gücünle yeniden buluşmak için sadece birkaç dakikalığına bile olsa kendine alan açtığın ve kendine verdiğin değer için içtenlikle teşekkür ederim. Bu meditasyonda enerjini istikrarın, öz disiplinin, tutarlılığın ve netliğin frekansıyla hizalayacağız. İçinde zaten var olan o düzeni sevgiyle uyandıracağız. Henüz izlemediysen bir önceki videoda istikrarlı ve tutarlı olmadığımızda evren bu enerjiyi nasıl algılıyor ve bize nasıl cevap veriyor sorusunun cevabını detaylarıyla anlattım. Ayrıca o videoda bu çalışmayı daha da derinleştirecek yaratım sorularına da yer verdim. Bu yüzden önce o videoyu izleyip ardından bu meditasyonu dinlemeni öneririm. Bağlantıya açıklamalar kısmından ulaşabilirsin. Güne yeni başladığında ya da uyumadan hemen önce zihnin teta dalgasındayken bu çalışmayı dinlersen çok daha güçlü sonuçlar alabilirsin. Hatta bir döngüye alıp gece boyunca dinleyerek bilinçaltına, derinlemesine, işlemesine izin verebilirsin. Şimdi omuzlarını gevşet, gözlerini kapatabilirsin. Sakinleşmeye ve derinleşmeye niyet et. Derin bir nefes al. Tüm bedeninle bu anda olduğunu hisset ve nefesini yavaşça bırak. Tüm dikkatini şimdi sadece kendine ver. Zihnin yumuşasın. Kalbin açılıyor. Bu an seninle. Şimdi benimle birlikte tekrar etmeni istiyorum. İstersen sesli, istersen içinden. Eğer yetişmekte zorlanırsan olumlamaların ardından sadece evet diyerek de katılabilirsin. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Hazırsan başlayalım. Ben düzenli, planlı ve disiplinli bir yaşamı sevgiyle kucaklıyorum. Her gün enerjimi netlik ve kararlılıkla hizalıyorum.
Tutarlılık benim doğal frekansım. Her tekrarla ruhum güçleniyor. Ben başladığım işleri sevgiyle sürdüren biriyim. Küçük adımlarım büyük hayallerimi taşıyor. Her gün düzenli ve şefkatli bir ritim içinde ilerliyorum. Zamanımı bilinçle ve özenle yönetiyorum. Benim enerjim güvenilir, istikrarlı ve merkezinde. İçimdeki lider her yeni günde biraz daha uyanıyor. Kendime verdiğim sözleri tutmak öz saygımı derinleştiriyor. Ben hedeflerime, kendime sadık kalmaya niyet ediyorum. Planlı bir yaşam ruhumu besliyor. Ben kendi hayatımı bilinçle inşa ediyorum. Her gün aynı niyetle buluşmak yaratım gücümü artırıyor. Evren tutarlılığımı duyuyor ve bana karşılık veriyor. Ben kararlıyım. Ben netim. Ben hazırım. Zihnim berrak. Kalbim huzurlu. Adımlarım istikrarlı. Rutinlerim beni kısıtlamıyor, özgürleştiriyor. Zamanımı yönetmek yaşamıma saygıdır. Her tekrar bilinçaltıma kök salan bir sevgi mesajıdır. Ben üretken, merkezli ve yaratıcı bir varlığım.
Düzenli yaşamak, ışığımı daha çok yansıtabilmem için bir araçtır. Benim ritmim evrensel düzenle uyum içinde. Ben içsel liderliğimi her gün biraz daha sahipleniyorum. İstikrar benimle birlikte büyüyor. Bugün kararlılıkla attığım her adım bana güven getiriyor. Ben öz disiplinle ruhumu onurlandırıyorum. Zihnimi arındırıyor. Planımı sadeleştiriyor. Kalbimi netleştiriyorum. Ben bu hayatı bilinçle yönetmeye değerim. İçimdeki ışık her gün biraz daha güçleniyor. Ben seçimlerimle kendi gerçekliğimi sevgiyle şekillendiriyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Tüm bu sözlerin enerjisi şimdi seninle birlikte. Bu meditasyon boyunca tekrar ettiğin her söz artık senin enerji alanında, her hücrende yankılanıyor. İçindeki düzen uyanıyor. Senin doğanda var olan sadakat sevgiyle kendine dönüyor. Bu yeni frekansa şefkatle yerleş. Kendine teşekkür et. Bu sesi duymayı, bu alanı hissetmeyi seçtiğin için.
Bu çalışmayı ne zaman yaparsan yap, kendini bu frekansa yeniden hatırlatmış olacaksın. Ve şimdi yavaşça parmaklarını hareket ettir. Omuzlarını ger. Ve hazır hissettiğinde gözlerini nazikçe aç. Yeni bir enerjiyle, yeni bir senle yeniden başlıyorsun. Astrolojik danışmanlık almak, doğum haritanda ışığını parlatmanı engelleyen dinamikleri fark etmek, bunları iyileştirmek ve içsel potansiyelini açığa çıkarmak istersen, bireysel çalışmalar için benimle iletişime geçebilirsin. Videonun sonunda, açıklamalar bölümünde ve kanalın hakkımda kısmında iletişim bilgilerime ulaşabilirsin. Şimdi yavaşça bir nefes daha al ve bu alanda açtığın her niyeti sevgiyle kalbine yerleştir. İçindeki ışığın seni her adımda aydınlatmasına izin ver. Unutma, istikrar ve sadakat önce kendine ve bu bağlılık seni yeniden yaratır. Yeni bir enerjiyle, yeni bir senle yeniden başlıyorsun. Işığın bol, yolun açık olsun.